Tekrardan merhabalar arkadaşlar. OKEx borsası hakkında hazırladığım ilk videoda kayıt olma, kimlik doğrulama, para yatırma çekme gibi işlemlere değinmiştim. Para yatırma ve çekme ile alakalı çok fazla soru geldiği için bu videoda sadece para yatırma ve çekme konularına değineceğim. OKEx borsası üye değilseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Şimdi OKEx borsasına iki türlü para yatırabilirsiniz. İlk olarak buradan alış satış alanına geliyoruz ve buradan P2P işlem diyoruz. Buradan TL ile alışveriş yapabiliyoruz. Yani Türk lirasıyla USDT, BTC ve ETH, Ethereum alabiliyoruz. Bunun için de yapmamız gereken buradan bir tane satıcı seçmemiz gerekiyor. Bu seçtiğimiz satıcıya biz buradaki ödeme yöntemlerinden Enpara, Garanti, Ziraat gibi bazılarında Papara da var. Bunların hesaplarına parayı gönderdiğimizde buradan da bu satıcı arkadaşlar bizim hesabımıza USDT, Ethereum, Bitcoin hangi coin'i aldıysak o da bizim hesabımıza gönderiyor. Burada güvenlik sorulabilir, güvenlik aklınıza takılabilir. Buradaki güvenliği buradaki borsa sağlıyor. Örneğin siz bu arkadaştan 100 USDT almak istiyorsunuz ve karşılığında 800 küsür lira ödüyorsunuz. Siz burada satın al ve para gönderme aşamasına geldiğinizde bu borsada bu arkadaşın 100 USDT'sini kilitliyor. Siz gönderdikten sonra arkadaş size göndermezse borsaya dekontu gönderdiğinizde her türlü halloluyor. İkinci yöntem ise başka bir borsadan buraya para yatırma. Onun için de şuradan varlıklarım para yatır butonuna tıklıyoruz. Buradan hangi birim, hangi coin'i göndermek istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Genellikle USDT tercih edilebiliyor. Buradan devam et butonuna tıklıyoruz. Buradan TRC20. Şuradan tekrar bakalım. USDT'yi seçtik. Buradan diğer ağlar da var. TRC20 en ucuzu ve en hızlısı olduğu için ben TRC20 ağını kullanıyorum. Diğer ağlarda şu şekilde. Buradan devam et diyoruz. Burada bir adet USDT adresi bizimle paylaşılıyor. Örnek olarak da Binance TR'den Para yatırma, buraya Binance TR'den OKEx'e nasıl para gönderildiğini göstermek istiyorum. Buradan çekme alanına geliyoruz. Buradan kriptoyu tıklıyoruz. Buradan da yine USDT'yi seçiyoruz. Buradan da TRC20 ağını seçmemiz gerekiyor. Başka bir ağı seçersek paramız kaybolabilir. Bu ağ adresini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Buraya da ne kadar göndermek istediğimizi yazıyoruz. Bir USDT işlem ücreti oluyor. Örneğin 15 yazarsak 14 oluyor. Bunu göndere tıkladıktan sonra mail ve SMS doğrulama kodlarını girdikten sonra kısa bir süre içinde hesabınıza geçer. Binance TR ile ilgili alakalı kafanıza takılan sorular varsa yukarıdan Binance TR ile ilgili hazırladığım videoya ulaşabilirsiniz. Sonra burada aşağıda para yatırma geçmişinden görebilirsiniz. Burada bir onay gerekiyor. Bir kişi onaylarsa, yani bir onay geldikten sonra gönderdiğiniz bakiye OKEx hesabınızda görünecektir. Buradan da şimdi işlemlerinizi yaptığınız para çek alanını göstermek istiyorum. Buradan yine USDT'yi seçelim. Buradan yine TRC20 ağını devam et. Yine bu sefer de Binance'tan çekme yatırma alanına tıklıyoruz ve buraya kripto diyoruz. Burada da USDT'yi tekrar seçiyoruz. Adresi kopyalıyoruz. OKEx'teki buraya yapıştırıyoruz. Bu adres notu da Binance TR TRC20 olarak adlandırabilirsiniz. Burada da bu şekilde işlem ücreti yine 1 USDT. Buradan da devam ete tıkladığınızda ve gerekli onayları yaptıktan sonra Binance TR hesabınıza OKEx'ten gönderdiğiniz para geçmiş oluyor. OKEx borsasıyla bilgilendirici videolar hazırlamaya devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.